Evet, ben artık evime gidiyorum. Tabii hala bana ihtiyacın olduğunu itiraf edemeyeceksen.
Eğer burada kalmak istediğini itiraf edemeyeceksen... Tabii, buyur git.
Şansını zorlama. Aa, anne, senin ne işin var burada?
Onunla konuşmaya geldim.
Benimle mi konuşmaya geldiniz?
Kızımın o çöplükte yaşadığını bile bile geceleri nasıl oluyor da mışıl mışıl uyuyorsunuz bir türlü anlamıyorum.
Anne, patronumla böyle konuşamazsın.
Hemen git eşyalarını topla, tekrar bu eve taşınıyorsun.
Hayır, taşınmıyorum. Ben yetişkin bir kadınım. Ayrıca senden de korkmuyorum. Ee, affedersin anne.
Ee, şeyim, Muhalle Hanımcığım, anladığım kadarıyla kızınız seçimini yapmış. Ona karışmak size düşmez sanırım. Ben... Tamam, tamam peki. Eşyalarını getirmesi için şoföre söyleyeceğim.
Anne ne yaptın sen böyle? Utancımdan yerin dibine git. <laughs> Gitmiş. Harikaydın anne, seni çok seviyorum.
Karşılığında tek istediğim bir fincan kahve, birkaç dilim çikolatalı pasta ve belki de bir torun.
Bir fincan kahveyle başlayalım. Bunu tek başıma yapabilirim.
Muhalle Hanım, inanılmazsınız. İşte size söz verdiğim gibi Ajda'nın konserine iki tane bilet. Sizin ve kocanız Rıza Bey için. En ön sırada.
Öyleyse konserden önce akşam yemeğini evde yemek zorunda kalacağız.
Ee, İtalyan restoranında da iki kişilik akşam yemeği.
Tamam. Madem o kadar ısrar ediyorsunuz.